Belediye üyeleri, bileşenleri, canları ve can damarları vardı. Ama bir de bunun yüreği vardı, kalbi atıyordu. Konfederasyon Başkanı sevgili evet. Metin Yalan'a çok önemli yapmış istiyorum sizden. Evet. Hani evet. neler ya ustakla buluşmak vardır. İşte o buluşmanın o güzelliği, o muhabbetin zamanındayız. Sivas dostlar, türkülerin diye Tamam mı? Baba Aleyhisselam'dan akarsulara, Zara Aleyhisselam'dan bir sultanlara, Türkleri, Engin Yürek Başkası'na demek, Yürek Paramar dışlarımız. Hoş geldin aymacılar. Hoş geldin. Günlerinde gelmişler, güllerle you know Söyleyin Sivaslı'ya Daha beni habille. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ezan okunuyor şu anda. Küçük bir ara. Küçük. Sizi çok seviyorum bir kere. Beni çok sevdiğiniz zaten her halinizden belli. Ama bir şey söyleyeceğim. Hani iyi dolar bu kadar mı bağırır ya? dediğimiz ama sadece erkekler akıllara gelmesin. Bizim yiğit kadınlarımız nerede? <laughs> Helal olsun be. Değil mi? Helal olsun. Ama şimdi burada sadece Sivaslılar da yok ki. Yani Erzincanlılar da vardır. Tokatlılar vardır. Ordu Başka nere vardır? Ardahan vardır, Kars vardır. Erzurum var mı Erzurum? Erzincan, Erzurum bize çok yakın ha. Malatya var mı Malatya? Sivas? Sivas? <laughs> Herhalde yani Sivas. Yoklama aldım Sivas. Tamam. Eee ne yaptınız bugün? Katmerler, keteler ekmekler, köy ekmekleri, saç ekmekleri yaptınız mı bana? Hayır, hayır diyor, bak da hayır. <gülüyor> <gülüyor> Sağ ol. Senin olman yeter. Boşver ver, kat <laughs> Peki. Evet, şimdi ben bizlere bu etkinliği düzenledikleri için alkış isteyeceğim sizlerden. Sivas Konfederasyon Başkanımız Metin Yarım. Hani alkış. Daha kuvvetli, olsun, ıslıklı! Kendisine istiyorum ve bütün başkanlarımıza çok ama çok teşekkür ediyorum. Başkanım, siz de şeref verdiniz, harikasınız vallahi. Bence Sivas var ya böyle, harika! Hepimiz kardeşiz. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Değil mi? Ayrım yok. Hepimiz biriz. Unutmayın. Bir olmasaydık şu anda bu, bu alanı bu kadar doldurmazdık. Hepiniz birbirinizi sevin olur mu? Bir de kendinizi kocaman ıslıkla alkışlar mısınız? Ben öncelikle Sivas evladı olan sanatçımız Tıray Sivas Konfederasyonu'nun düzenlemiş olduğu kültür buluşmalarına her yıl katkılarını sunuyor. Huzurlarınızda kendisine teşekkür ediyorum ve sizlerden ne güçlü bir alkış rica ediyorum. <laughs> Bu alkış az geldi Tülay, biraz daha canlı, canlı. Siz de alkışlarsanız Tülay da burayı coşturacak. Evet, Sivas'ımızın kızı gerçekten bizler konfederasyon olarak ne zaman bir etkinlik yapsak, bir telefon kadar bize yakın Sivas'ta da her zaman teveccüh gösteriyor. Biz de onlarla birlikte bu programı yapmaktan ve sizlerle birlikte olmaktan onur ve gurur duyduk. Yiğit dolar bir de kendinizi alkışlayın. Bizler Sivas Konfederasyonu olarak kültür buluşmalarını geleneksel hale getirdik. Geçen sene Tülay'la yeni kapıyı salladık. Bu sene de Maltepe'yi tıka basa salladık. Burada hep birlikte Sivas'a Güçlü bir alkış yapalım. <laughs> kültür buluşmalarını bu şekilde devam edelim mi? <laughs> Bundan sonra Sivas Konfederasyonu olarak halkımızla birlikte kültür buluşmalarını bu şekilde yapacağız. Sizlerle birlikte daha coşkulu bir şekilde eğleneceğiz diyorum. Türey Hanım'a başarılar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sivaslı dedin mi böyle olur yani. <laughs> Değil mi başkanım? Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz. Kocaman alkış alalım mı? Lütfen. Ve <laughs> yarım Ve diğer başkanlarımızın isimlerini de alırsam onlara da teşekkür etmek isterim. Onlara da kocaman bir alkış, emeği burada bütün emekçi dostlara kocaman alkış istiyorum. Lütfen. <laughs> teşekkür ediyorum. <laughs> Devam ediyor muyuz? Evet. O zaman oy Sivaslım Sivaslım. Evet. numara Hazır mısın Sivaslı Sivaslı Ellerde güzel çoktur Sensin benim kıymattım Ay Sivaslı Sivaslı Dudakım bir Ellerde güzel çoktur Sensin benim kıymattım Ay Sivaslı Sivaslı Dudakım sen sürmeni duymadı. Yüzüne bakalım İmranlı bir yana dünya bir yana diyelim hadi gel. İbrahim Şahin Kangal Abbas Yaşar Ulaş can, Canan Can Erkuş Afet Hüseyin Çiftçik let Sari nasuk <Sessizlik>